Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Yeni haftanın ilk işlem günü, ayın ama son işlem gününe giriş yapıyoruz ve bugün Türkiye saati saat gece 03'te Haziran ayını kapatıyor olacağız. Ama şöyle bir aslında aylık performans tarafına bakacak olduğumuzda Bitcoin tarafının son 30 gün içerisinde %3.31'lik yükselişlerle pozitifte kalmış olduğunu ama Ethereum tarafında %3'lük bir fiyat baskısı olduğunu ve Ethereum'la beraber de ABD menşeli kripto varlıklarının özeline bakacak olduğumuzda %14 ila %20'lik değer kayıplarının ön plana çıkmış olduğu bir görünüm içerisindeyiz. Aslında aylık değerlendirme yine genel olarak hafta içerisinde tekrar paylaşıyor olacağız ama şu an aylık kapanışlarda özellikle Bitcoin tarafında güzel bir yerdeyiz ama genel olarak piyasanın aslında üzerinde bir baskı olmuş olduğunu söyleyebiliriz yeni haftaya başlarken. Nitekim son 24 saatlik harekete bakacak olduğumuzda şöyle hemen geçelim. Her ne kadar genel görünüm yeşilde kalmış olsa da hafta sonu yaşamış olmuş olduğumuz yükselişin bir kısmını geri vermiş bir piyasa içerisindeyiz. Hafta sonundan öte Cuma günden itibaren önemli gelişmeler oldu ki özellikle PCE tarafında enflasyonun öncü verisi olarak kabul edilen öncü enflasyon verilerini takip ettik ve piyasa beklentinin üzerinde bir veriyle karşılaştık aslında. Bu piyasada satış getirebilecek bir gelişmeydi. Fakat genel görünüme bakacak olduğumuzda jeopolitik risklerin tamamen ötelenmiş olması ve bu aslında geçtiğimiz hafta içerisinde çok fazla bu taraftan bir tansiyon haber akışının gelmemiş olması ve barış müzakerelerinin, daha doğrusu ateşkes süreçlerinin hala aktif bir şekilde devam etmiş olduğuna dair haber akışları burada risk fiyatlaması önüne geçti ve tekrar aslında Cuma günden itibaren biz tarife planlamalarına dair, ABD'nin tarife planlarına dair açıklamalarını takip ettik ki burada aslında haftanın son işlem gününde geçtiğimiz Cuma Bessent'ın Eylül'e kadar ticaret anlaşmalarını tamamlayabilecek olduklarına dair bir söylemde bulunmuş olması ve İngiltere'nin arkasından Hindistan tarafında görüşmelerin pozitife geçmiş olması ve bir diğer taraftan da arkadaşlar Çin tarafında kağıt üzerinde en azından birçok konuda uzlaşma sağlanmış olması geçtiğimiz haftadaki pozitif ivmenin devam etmesine neden oldu. Enflasyon görünümünde piyasa beklentini aşan bir veri gelmiş olmasına rağmen piyasa tarafında aslında alıcılı görünüm devam etti ki burada alt veri tarafına bakacak olduğumuzda aslında yine Michigan enflasyon beklentisi tarafında bir yukarı yönlü ivmenin beklentisi varken piyasa beklentinin altında kısa vadeli enflasyon beklentinin piyasa beklentinin altında kalması, hatta orta vadeli enflasyon beklentilerinin bile piyasa beklentilerinin altında kalması aslında birazcık tüketici güveninin Trump tarifelerinde karşılıklı uzlaşma haberleri sonrası birazcık daha pozitife geçmiş olduğunu söylememizi destekler nitelikte veriler geldi. Aslında Cuma gününü pozitif kapattık. Hafta sonu diğer haber akışları tarafına bakacak olduğumuzda aslında yine Cuma Cuma günü kapanış öncesi Trump'ın Kanada ile ticaret görüşmelerini sonlandırmış olduğunu ve Kanada'dan beklediği cevabı almamış olduğuna dair bir açıklama geldi. Bu da yine negatif bir etkileyecek bir unsurken arkadaşlar burada Kanada'dan çok hızlı ani bir geri adım gelmiş olduğunu gördük ve ABD'li teknoloji şirketlerine uygulanan vergiyi, dijital hizmet vergisini geri çekmiş olduğunu gördük Kanada'nın. Bu son dönemde, yani son 1-1,5 haftada biliyorsunuz tarife planlarına dair fazla gelişmeler var. Nitekim 9 Temmuz tarihi itibariyle Trump'ın ertelemiş olduğu 3 aylık sürecin dolmuş olduğunu hatırlayalım. Bu tarafta arkadaşlar 9 Temmuz'a kadar bütün ülkelerin, özellikle ticaret hacminin güçlü olduğu ülkelerin yeni gümrük tarife planlarında uzlaşma haberlerini takip ediyor olacağız. Eğer uzlaşmalar olmazsa zaten fiyat baskısı artacaktır ki bugünkü görünüme bakacak olduğumuzda aslında negatif bir piyasa içerisindeyiz. Nitekim Donald Trump yine hafta sonu açıklamalarına bakacak olduğumuzda ABD'nin bütün ülkelere tek taraflı olarak gümrük vergisinin oranlarını belirleme gibi bir şey olmayacaktır. 9 Temmuz'dan önce eğer siz bana dönüş yapmazsanız ben size geri oranları biz belirleyeceğiz ve bundan sonra bir daha bir müzakere süreci olmayacaktır tipinde bir uyarı çekti hafta sonu. Nitekim Cuma gününden itibaren cumartesi ve pazar günü ilk saatlerine gelen pozitif haber akışlarıyla yönünü yukarı çeviren kripto varlık piyasası bugün bir düzeltme hareketi içerisinde. Dün oldukça pozitif gelişmeler vardı. Bu haberler pozitif etkilemişti. Fakat bugün küçük bir düzeltme hareketinin gelmiş olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim yeni haftaya girerken Trump yine geleneksel olarak Fed Başkanı Powell'a da faiz oranlarını yapay olarak yüksek tutmakla suçladığına dair Bloomberg başlık atmış ama yani Powell'ın üzerindeki baskı devam ediyor Trump tarafında ki yine bir açıklama yapmıştı Trump yine hafta sonu Powell'la alakalı. Yani Powell'ın yerine faiz oranlarını daha aşağı çekecek bir Fed yöneticisi atamak istiyorum söyleminde bulunmuştu. Evet, Powell'ın 11 aylık daha bir görev süresi var. Bu 11 aylık süre içerisinde Trump'ın bir görevden alma gibi bir adım atmayacağına dair açıklamaları vardı. Ama burada yine önceki haftada biliyorsunuz gölge Fed Başkanı, yani Trump'ın bir sonraki Fed yetkilisinin erken duyurulabileceğine dair söylemler ABD varlıkları da ABD piyasalarında satış baskısına neden olmuştu. Ama burada yine Powell'la devam ediyoruz. Powell'la devam ederken de hangi verileri karşılıyoruz, hangi kritik verileri karşılıyoruz, hangi tutumu takip ediyoruz tarafına bakacak olduğumuzda da bu haftanın ekonomik takviminde bizim için aslında istihdam verileri bu yönde önemli yol gösterici olacaktır ki haftanın en önemli bir diğer gelişmesi olarak da yarın Başkan Jerome Powell'ın yine para politikasına dair gerçekleştireceği açıklamanı takip ediyor olacağız 16.30'da. Bu hafta ABD piyasaları Perşembe günü erken kapanış verecek. 4 Temmuz Cuma gününe tekabül ediyor ABD'nin Kurtuluş Günü.
Nitekim piyasalar tatil olacak ama kısa haftada arkadaşlar istihdam verisini bu seferlik Cuma değil Perşembe günü karşılıyor olacağız ki buradaki beklentiler tarım dışı istihdam verisinin 139K'dan 120K'ya bir daralma beklentisi var. Yüksek faiz oranlarından kaynaklı iş gücü piyasasında birazcık baskı oluşmuş olabileceğine dair bir beklenti yaratılmış pozisyonda ki burada piyasa beklentilerin altında gelebilecek istihdam verileri Fed'in faiz politikasında daha erken, erken adım atmaya dair beklenti yaratabilir. Ama piyasa beklentinin üzerinde kalabilecek bir istihdam verisi ise ABD'de hala çarklar dengeli bir şekilde işliyor ve enflasyonist risklere karşı Fed'in faizi sabit tutmak için hala alanı var olduğu anlamına gelecektir. Onun için de piyasa tarafında satış baskısı ulaşabilir. Piyasa beklenti altı veriler bizim için pozitif olduğunu hatırlatalım tekrar. Nitekim bu beklentinin geneline bakacak olduğumuzda geçtiğimiz hafta spot ETF'ler tarafında kurumsal talebin hala tekrar canlanmış olduğu bir görünüm içerisinde tamamladık. Nitekim 27 Haziran haftasında 2.22 milyar dolarlık spot Bitcoin ETF'lerine giriş gelirken günlükte PCE verisinin piyasa beklentini aşmasına rağmen yarım milyon dolarlık bir giriş gerçekleşti Cuma günü haftanın son işlem gününde. Nitekim yeni haftada da her ne kadar düzeltmeyle başlıyor olsak da arkadaşlar Perşembe günü açıklanacak istihdam verisinde yine ana yön belirleyici olacak bir veriyi görüyor olacağız. Nitekim Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda da günlükte yine o da Cuma gününü pozitif yönde kapatırken haftalıkta da tekrar bir yükseliş ivmesinin içerisine girmiş olduğunu gördük. 528'den 40 milyon dolarlara kadar girmişti, geri çekilmişti. Fakat geçtiğimiz hafta 283 milyon dolar seviyesinin üzerinde kapatmış olmamız, bu seviyelerde kapatmış olmamız yine bu tarafta talebin canlı olduğuna dair, kurumsal talebin canlı olmuş olduğuna dair görünümü destekleyecektir. Nitekim ne dedik? Salı kritik dedik. Powell konuşması, Perşembe günü dedik tarım dışı istihdam verisi. Nitekim fiyatlama taraflarına bakacak olduğumuzda. Şimdi ABD endeksleri yeni haftaya pozitif başlangıç yaptı ki Nasdaq tarafında zaten geçtiğimiz hafta yeni bir ATH zirvesini yenileyerek kapanış gerçekleştirmiş olduğunu gördük. Burada arkadaşlar günlük görünümde de Nasdaq tarafındaki alıcılı görünüm devam etmekte. Bu da müzakere haberlerinde özellikle Kanada'nın geri adım atması sonrası ABD'nin de tekrar Kanada ile masaya oturacağına dair beklentiler burada pozitif yönde etkiliyor endeksleri. Nitekim işte istihdam verisiyle bu yükseliş bir satış fırsatına mı dönüşecek yoksa yeni zirvelere, yeni hedeflere yukarı yönlü hareketleri devam mı ediyor olacağız ama şurada bizi tedirgin eden tek şey RSI tarafında aşırı doygunluk alanında, aşırı alım noktasında olmuş olduğumuzu, buradan gelebilecek geri çekilmenin normal karşılanabileceğini, teknik düzeltme olarak kabul edilebileceğini söyleyelim. Tabi Nasdaq yeni zirve, S&P yeni zirve yaptı ama Bitcoin tarafında biz yeni zirveyi göremedik. Burada da bir teknik görünüm kaynaklı bir fiyat baskısının oluşmuş olduğunu görüyoruz. Ki genel performansa bakacak olduğumuzda Bitcoin için olumlu bir ay geçirdik. Haziran ayı genelde kripto varlıklar için çok pozitif olan bir ay değildir. Altcoin piyasası çok nefes almadı ama Bitcoin özelinde fiyatlama pozitifte kaldı. Bu da işte altcoin piyasasının üzerinde ana baskıyı oluşturan Bitcoin dominansı görünümünde de yeniden haftaya yükselişle başlamış olduğumuzu anlamı çıkmakta. Nitekim burada da arkadaşlar yine bu trendin üzerine doğru gerçekleşecek tüm hareketlerde altcoin piyasasındaki fiyat baskısı artabilir. Özellikle total görünümde iyi bir noktada kapattık. Yani 3.12 yani 3.19 trilyon dolar seviyesinin üzerine tekrar çıkmış olmamız bizim için pozitif de olsa arkadaşlar market içerisindeki paranın %65.50'si sadece Bitcoin tarafında. Altcoin tarafı tabii ki kırmızılar daha gedirin olmuş oluyor. Onun için burada bizim görünüm olarak takip edeceğimiz ana seviyelerde Bitcoin tarafı 21 günlük harekette ortalama seviyemizin altında bir kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece buradaki yükseliş devam edebilir. Onun için 106.000 ve 103.400 destek seviyesine gerçekleşecek geri çekimler hala bizim için alıcılı karşılanır. Özellikle tarım dışı istihdam verisi tarafına kadar bir fiyatlamada çok yukarı ya da aşağı yönlü volatil bir hareket görmezsek de arkadaşlar piyasa beklentini aşabilecek bir istihdam verisi söz konusu geri çekilmelerde 103.400 seviyesini short yönlü hedefleyebileceğimiz bir alan olarak değerlendirebileceğimizi de söyleyelim. Zaten günlük olarak devam ediyor olacağız ama çok ciddi bir volatilite gelmeyecektir. Özellikle jeopolitik tansiyona dair yeni bir gelişme olmamış olduğu sürece gümrük tarife planlarına dair de pozitif haber akışları negatife dönmemiş olduğu sürece diyelim. Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda Ethereum tarafında yine 2520 lanetinin altında fiyatlama devam etmekte. Hareketli ortalamaların üzerine çıkmış bu pozisyondayız. Dünkü hareketli ama bugün bu mumun yarısını geri vermiş pozisyondayız. Nitekim arkadaşlar burada 2400-2330 önemli bir kritik alan. Bu alan aşağı yönlü kaybedilirse 2200 ve 2100 dolar seviyelerine doğru fiyat baskısının artması beklenir. Ama 2520 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilirsek burada 2680 ve 2860 direnç kademeleri alım yönünde hedefleyeceğimiz seviyeler olacaktır. 2680'in ilk kar realizasyon alanı olarak değerlendirmemizin daha sağlıklı olabileceğini söyleyelim. Çünkü burada bir yükselen trendi kırdık, aşağı yönlü kısıtlı bir toparlanma geldi. Ama tekrar bu trendin üzerinde bir kapanış hareketi gerçekleştirmediği sürece bu alana kadar gerçek yükselişler yeniden satış fırsatı olarak değerlendirebilir teknik görünüm gereğince. Burada dikkat edeceğimiz unsur hem Powell söylemleri hem de yine Perşembe günü açıklanacak istihdam verileri olacak ki özellikle cuma, cumartesi ve pazar piyasa kapalı olacağı için de kurumsal talep kripto varlıkları üzerinde zayıf kalacaktır. Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafında zayıf kalacaktır. Onun için bu 4 gün içerisinde ETF hareketlerinde ne yönde, nasıl bir ivmede olduğumuzu yakından günlük olarak takip etmek biraz daha piyasada yön belirleyici olacaktır. Bizi destekleyecek bir veri olarak kabul edebiliriz kısa haftayı.
Solana tarafına bakalım. Solana tarafı hafta sonunu güzel geçirdik. Cumartesi günü özellikle kuvvetli %6'lık bir yükseliş. Pazar günü de ona görece %2'lik bir yükseliş hareketi tamamlandı. Ve şu an küçük bir düzeltme hareketi içerisinde. Bu tarafta 141 dolar seviyesi altı bir kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece aslında genel görünüm pozitifte kalmış olduğunu söyleyelim. Yani 241 ve 230 dolar bandı hala aslında genel yönün pozitif olduğu alanlar ki uzak noktadan uzun vade pozisyon taşıyan arkadaşlarımız varsa zaten her videomuzda neredeyse bu majör yükseliş trendinin ve şu talep toplama 125 ve 120 dolar bant aralığının talep toplama alanının güzel bir alım fırsatı olarak değerlendirebilecek alan olduğunu söylüyoruz. Nitekim bu alana olası geri çekimler hala alıcılı değerlendirilir ama bu tarafa bakacak olduğumuzda şu an bir majör düşüş trendinin tam değmeden satışa dönmüş bir Solana görünümü var. Burada mevcut pozisyonlardan alıma girmek çok sağlıklı olmayacaktır ama 145 ve 141 ve 120 bant aralığı kademeli alım değerlendirilebilir. Nitekim daha pozitif yönde ivmenin güçlenmesi için de 167 dolar seviyesi üzerinde bir kapanış hareketi gerçekleştirmemiz lazım. Bu hem düşüş trendinin kırılımı hem de hareketli ortamın üzerinde bir kapanış olarak değerlendirilip şu alan önemli bir direnç seviyesi olarak değerlendirmiş olduğumuz 167 direncin üzerinde kapanışlar yukarı yönlü momentumu daha da artmasına sebep olabilir. RSI'de şu an küçük bir düzeltme hareketi dediğim gibi iyi gelecektir. Daha fazla hacimli yükselişler için daha fazla alıcı toplayabilecek bir alan olduğunu, geri çekilme alanının olumlu değerlendirebileceğini hatırlatalım. XRP tarafına bakalım. XRP tarafında aslında birazcık haber akışlarını SEC ve Ripple yönetimi arasında bir kanuni tedirginlikler olmuştu yine biliyorsunuz. Son Analita Torres Ripple davasını kamu çıkarına uyum sağlayacak bir sonuç şekilde sonuçlanmadığına dair bir kanıda bulunmuştu ve bir kamu davasına dönüşme ihtimali vardı. Nitekim burada aslında Ripple'la alakalı bir yine pozitif yönde bir iki haber akışı daha oldu. Ripple tarafı tek taraflı olarak SEC ile uzlaşma davasında geri adım atmış olduğunu gördük ve SEC tarafının da burada geri adım atacağına dair bir haber akışı mevcut. Bu da eğer SEC de davayı geri çekerse bu sefer kamu davası sürecine girmeden bu süreç sonuçlanacaktır. Karşılıklı anlaşmalar tamamlanacaktır ve bundan sonra da XRP'de artık son çeyrekte takip edeceğimiz ETF onayı gelecek mi gelmiyor mu o hikayeye evriliyor olacağız. Ama bu taraftaki işte talep hala kısıtlı da olsa canlı. 2.20 seviyesi, 2.25 seviyesini hala aşmakta zorluk çekiyoruz ki şu anki hareket trend altı bir hareket. Özellikle 2.20 seviyesinin üzerine bir H4 kapanış stoplu short yönlü şu an 2.10, 2.03 seviyelerine doğru satış baskısı, yani satış yönlü pozisyon alınabilir. Ama burada da arkadaşlar 1.91 seviyesi altı kapanış gelmediği sürece de gerçekleşebilecek geri çekimler bu tarafta yeniden alım yönlü değerlendirebilir diyelim. Burada da 2.35 ve 2.48 direnç kademine gerçekleşebilecek yükselişlerde majör düşüş trendi olduğu için kademeli kar realizasyonu alanı olarak not almakta fayda var. Şimdi meme coinler tarafına bakacak olduğumuzda Doge tarafındaki düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. 0.17-16 seviyesinin üzerine çıkamadı. Yine pazar gününü pozitif geçiren bir kripto varlıktı ama pazar günü kazançlarının neredeyse %80'ini vermiş pozisyonda. Burada da yine short yönlü arkadaşlar şu an 15.70 ve 15.23 seviyelerine doğru satış baskısının devamı beklenebilir. Özellikle 21 günlük hareketli ortalamadan ilk aldığı tepkinin satış yönünde olmuş olması burada daha aşağılardan doğru fiyat baskısının artmasına neden olacaktır. Nitekim düşüş trendinin altında fiyat hareketlerinde 15.23'te kaybedersek 0.14 11 seviyesi yeni alım olarak takip edebileceğimiz bir destek seviyesi olduğunu hatırlatalım. Sui tarafına bakalım son olarak. Sui tarafında dünkü yükselişten daha fazlasını geri vermiş pozisyondayız. 2.88 kritik bir pivot seviyesi ki bundaki görünüm de zaten Doge'de olduğu gibi 21 günlük hareketli ortalama seviyesinden yemiş olduğu red sonrası geliyor. Burada da 2.63 ve 2.35 destek seviyesine doğru satış baskısı devam edebilir. İlk tepki alabileceğimiz yer 2.63. 2.66 kapanışta 2.35'e gerçekleşecek geri çekilme ama yine majör yükseliş trendi olarak değerlendirmiş olduğumuz teknik görünüm gereğince yeniden alım yönlü değerlendirebileceğimiz bir görünüm çizmekte. Hatta şuraya da yavaş yavaş şöyle netleşmemiş olmasına rağmen takip edecek bir trend oluşturalım. Burada da arkadaşlar 2.88 seviyesi üzeri, hatta 3.21 yani hareketli ortalama seviyelerinin üzerinde bir kapanış gelmediği sürece bu seviyeye gerçekleşecek geri çekilme, yükselişlerde de yeniden satış pozisyonları H4 ve H1 görünümlerde satış seviyeleri arayabileceğimiz kritik bir seviye olduğunu 3.21'in tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Biraz temel haber akışı hafta sonu haber yoğunluğundan kaynaklı geniş geçti. Daha az kripto varlığa bakabildik. Onun için burada sonlandırıyorum ama hafta kalanında yine günlük olarak grafiklerimizi ve verileri takip ediyor olacağız. Salı Powell, Perşembe günü ise tarım dışı istihdam verisi kritik. Jeopolitik riskler henüz askıda. Ticaret görüşmelerine dair haber akışları piyasada ana yön belirleyici unsurlar olduğunu yeniden hatırlatalım. Herkese bol kazançlar.